Halis Aydemir'i pek kimse çözemez. Neden? Vehhabi desen, ha şimdi tarikat düşmanı herkese müşrik diyor, tarikat düşmanı. Oradan Vehhabi'ye benziyor. Değil mi? Kaza namazı yok diyor. Oradan Vehhabi'ye benziyor. Ama hiçbir Vehhabi gidip de Şia'ya güzelleme yapmaz. Buradan da Şia'ya gidiyor. O çok güzelsiniz diyor. Onun için burada başka bir proje. Yani mefkûre adamı, ideoloji sahibi değil. Öyle olsaydı her tarakta bezi olmazdı. Demek ki başka bir vazifesi var. O vazife de çok tehlikeli bir vazife. Yani bu milletin saf i'tikadını bozma. Zaten konuşmalarına çözüm yaptım, çok reddiyeler yaptım evvelce de. Ondan sonra o reddiyelerde şimdi şalvarlı, cübbeli, otuz senedir fıkıh okumuş, okutmuş hocalar bana karşı kimi tuttular? Halis Aydemir'i tuttular. Ve resim çektiriyor. Ondan sonra bu İsmail Ağa'nın etrafında da dolaşıyor, o Melikşah diye biri var. O buradan tekamülden tefsir talebeleri gitmiş, onun önünde kitap açmış, tefsir okuyor. O ne yapmış? Halis Aydemir'i tutan, o neydi? Molla Abdül, Abdullah Yıldız, şalvarlı cübbeli. Abdullah Yıldız, Mehmet Görmez de onlarla beraber. Onlara da bazı imkanlar sağlamış. Şimdi buralarda acayip yerler merler açmışlar. Bak şimdi her yer karıştı şimdi. Çarşı pazar karıştı. Onlar Mehmet Görmez'den hiç e, utanmadan resim paylaşıyorlar. Yani hadisleri inkar eden adamlar. Ondan sonra şalvarın cübben var ya. Aradı Hüseyin Avni Hoca, dedi ki Hoca Efendi, o Yıldız'a. Bu dedi Halis Aydemir'den sen methediyorsun, şey diyorsun, bunun ne görüşleri var biliyor musun? Ben dedi usulü fıkıhçıyım dedi. Halis Aydemir'in hiçbir görüşünde Hanefi usulüne muhalif bir şey yok. <laughs> Ha, tamam, ayet olsa aklıma sorarım diyor. Adam bu, bunlar ders okutuyor şimdi. Bu sefer adama demişler ki, ya işte İslam'da recim diye bir şey var. Zinaden evlilik geçirmişse işte taşla öldürülme şey. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem recim yaptı mı? Yaptı. Yok, kaldırıldı. Lafzı kaldırıldı. Kur'an'da lafzı da namazda okunuyordu. Lafzı şu anda yok. Ama manası duruyor mu? Hükmü duruyor. Nereden anlıyoruz? Man- manası da kalksaydı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o ayet varken diyelim, nesh olmamışken amel etmişti, tatbik etmişti devlet reisi olarak. Ama Hazreti Ömer'in zamanında daha vahiy gelir mi?
E, Arafat'ta veda hutbesinde din kemale erdi mi? Tamamlandığı bildirildi mi? Ondan sonra daha nasih mensuh olur mu? Bitti. Hükümler yerleşti. Zamana zemine göre değişmeler oldu. Kıble değişmesi oldu. Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a dönmesi oldu. Ee, hicretin evvelce farz değildi, sonra hicret farz edildi. Sonra bir daha Mekke fethedilince hicretin farziyeti neshedildi. Dolu mesele var. Öyle değil mi? Ee, uyuduğun zaman Ramazan'ın gecesinde teraviden sonra veya uyuduktan sonra artık hanımından cima etmen ne oluyordu? Haram oluyordu. Ya sahura kadar yemek içmek, e, efendim hanımından cima etmek imsaka kadar serbest. Ama orada uyuyana kadardı. O arada dayanamadın veyahut da hanımından e, e, cima edemeden uykun geldi, yorgundun, yatsı kıldın, teravih kıldın, daldın. Kalktın, e saat on iki bir, beşe kadar yemen içmen, hanımından cima etmen caiz. O zaman değildi. Uhille lekum leylete siyâmi rafethu ilâ nisâikum. Şimdi size helal edildi çünkü e, dayanamayacağınızı Allah Teala anladı. Çünkü uzun bir, bir gece kaç saat öncen, önceden de uyursan, ondan sonra kalksan da yiyemiyorsun, içemiyorsun, hanımına cima edemiyorsun falan, imsa kadar bunu kaldırdım diyor mesela Bakara suresini. Bunun gibi daha nice misaller verebileceğimiz e, nesih olayları mevcut. Recim de lafız bakımından ayette yok. Yoksa ayet olarak okunuyordu namazda. Ama lafız olarak neshedildi. Bak imtihanlara bak şimdi. Mevla imtihan edecek ya. E sana ne dedi? Sana dedi ki peygamberime itaat et. Peki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem recim ayeti ayet olarak kaldırılsa da hadis-i şerif olarak Buhari'de de duruyor mu? Duruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tatbikat yaptı mı? E, zina suçundan itirafta bulunan, dört kere gelen, işte beni temizle, ahirete azabım kalmasın diyen bir e, hanıma e, efendim bunu uyguladı. E peki bu nasıl nasıl olacak? Efendimiz vefat etti, sonra sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Sıddık geldi, sonra on döneminde recim oldu mu e, siyer olarak bilmiyorum. Ama Hazreti Ömer Efendimiz zamanında oldu. Böyle bir olay yaşandı. Şimdi nesh olan bir şeyle Hazreti Ömer amel edebilir miydi? Demezdi. Hazreti Ömer amel ettiğine göre bunun hükmü baki mi? Baki. E dediler ki bak mütevatir. Mütevatir bir husus. Bütün mezheplerde ittifaklı. Hiç ihtilaf olmayan bir şey. Adamın işte Abdullah Yıldız'ın yanındaki hocaya dedik, bak Halis Aydemir recmi de inkar ediyor. Böyle bir şeyi aklım almıyor. Ya senin zaten diyorsun ki ayet olsa aklıma danışırım diyorsun ya.
Ayet olsa aklıma danışırım. Halis Aydemir böyle bir zihniyettir. Ne dedi? Yine sözlerinde inciler döktürdü. Dedi ki, bir insan Kur'an'ı eline aldığı zaman saf bir inançla bunda ne varsa doğrudur diye almamalı. Ya bunda da yanlış olabilir diye sorgulama zihniyetiyle okumalı dedi. E tabi bu adam ilk on beşte duruyor. İran'a bu gidiyor. Avrupa'da e, Diyanet elemanları gönderiyor. Ne diyorlar ona? Akredite mi ne? Akredite olma işleri. Bundan soruluyor. Her şey bundan soruluyor. Şimdi de onun için diyorum, milleti şüpheye sokma yani. Misyonu Vehhabi desen Vehhabi değil, Şii desen Şii değil, yani Mutezile desen Mutezile değil. Mecburen reddiye yapayım diye birkaç saat dinlemek zorunda kaldım. Dinlemediğim adama nasıl reddiye yapacağım? Sonra çözüm yaptırdım. Biliyorsunuz reddiyelerim duruyor yedi, sekiz, dokuz. Kelime kelime okuyarak, dakikalarını söyleyerek reddiyeler yaptık. Öyle kolay mı bu iş? Ama orada neler gördük? İsa Aleyhisselam inecek mi? E inecek. Ayetten bak Zuhruf suresi ayet okuyor, bu buna delalet ediyor. İşte şuradan okuyor, Maide suresi buna delalet ediyor. Hepsini delalet ediyor. Hadis diyor, sahihte var mı? Zaten adam diyor ki bin iki bin sahih var. Onlar da hüküm ifade etmez diyor. Ama sahih hadiste de var mı diyor. Birkaç tane var diyor. Niye birkaç tane ya? Tariklerini sayarsan yüze yakın. Yüze yakın tarik var. Sırf Hazreti Mehdi hakkında geleceğinin rivayet ettiğini yazdığım kitapta görürsün. Onlarca sahabiden rivayet var. Orada bütün sahabinin isimlerini yazdım. iki üç sayfa. Ki nüzulü Mesih ondan daha kuvvetli. Sahihte de diyor bir iki yerde geçiyor diyor. Ee, şimdi ayette şu ayetler buna delalet ediyor dedikten sonra. Sahih hadiste de varmış, okuyor, şuna delalet dedikten sonra. Peşine bir insan ama ben yine bu işte şüphem var. Yine de ben şüpheliyim bu iş. Ayet buna delalet ediyor. Şu hadisler de sahihtir. Sahih demek Resulullah Efendimiz'den ha kulağımla duydum, ha başkası duydu, ondan bana intikal etti. Sahih demek kesinliği sabit. Yine de benim şüphem var. Devamlı anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Ama yine de şüphem var. Kaza namazı diyor. Peygamberimiz kaza namazı kılmadı ki diyor. Lan Peygamberimizin kazası mı var?
E peki namaz uyuyakaldılar bir gün harpte, bir sabah. Ebu Hureyre İbni Bilal Habeşi nöbetçi dikti. E, nöbetçi de uyudu. He? Bilal Habeşi radıyallahu anh nöbetçi de uyudu. Güneş bir vurdu yüzlerine, bir ayıldılar. Ana, sabah namaz. Ya Bilal ne yaptın dedi. Dedi ya Resulallah, ruhlarımız Allah'ın yedi kudretinde dedi. Yani sizi uyutan beni de uyuttu demek istedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de tabii mazeret, uyku mazeret, gayri ihtiyari bir şey oldu. Bir kere hasıl oldu. E ne yaptı? Ha dedi, abdestleri aldı, aldılar, e, sünnetleri kıldılar, farzı da cemaatle kıldılar, öyle değil mi? E, namaz kaçtı, kazası yoktu, nasıl olacak? Ya dedi orada Resulullah dedi, yani kılmasa da olurdu da dedi. İşte kıldı dedi. E şimdi adam kaza kılmış. Ya diyor, kaza diyor. Ya kılana da kılmayın demeyelim diyor yani. Aa, kılmayana mutlaka kılalım diyeceksin daha. Mezarda o soracak. Yani diyor, boşuna işler diyor yani. Hiç kılmak lazım değil. Ya hadis-i şerifte buyuruyor ki men nâme an salâtin ev nesiya felyusalli izâ zekera. Bir adam namazı kıldım zannetti, unuttu, namaz geçti. Veya uyuyakaldı, uyandı, namaz vakti çıktı. Şimdi esasen ne demek lazım? Bu uykuda olduğundan ve veya unutkanlıkta mazeret olduğundan bunun kaza etmesine lüzum yok desen mantıken bir eceba koyarsın. Ama hadis ne buyuruyor? Uyuyakalsa da, unutsa da hatırladığı zaman hemen kılsın. Peki bu öbür millet nereden kazaya bırakmış? Adam uyanıkken kasıtlı kılmıyor. Sonra tövbe ediyor, dönüş yapıyor. Ya uykuda kalana bile kıl hemen denir de bu kasten kılmamış. Şimdi tövbe edecek. Buna kılma denir mi ya? Ya bunlar, bunların da dinleyenleri var ha. Yani Halis Aydemir'in çok dinleyenleri var. O kadar onlar zeki geçiniyorlar ki. Onlar beni hurafeci buluyorlar. Onu akademisyen, profesör falan, akademisyen olarak buluyorlar. Bayılıyorlar. Halbuki lafın başıyla ortası sonu arasında dünya kadar ben çelişki buluyorum. Tenakuzat buluyorum. Zaten böyle bir tane var o, soran var o. Neyse şimdi sesini taklit etmeyeyim. O ikide bir bir şeyler soruyor. Şey, ateşe biraz odun atıyor. Bir konu daha çıkartıyorlar ortaya. Milleti zehirlediler.